Oradaki müdahale tartışmaları falan hepsi bir yana. Diğer hadiseleri de örnekleri de göz önüne, önüne alarak baktığımızda ne oluyor? Bu ergen cinayeti deyip geçiştirdiğimiz ama karşılığı çok ağır olan e, bu yaşanan hadiselerin arka planında e, ne var ve bu üç dört olayın ortak sır noktası ne?
Evet Bedrettin Bey, ben de biliyorsunuz en son on altı yaşındaki çocuğun, yani o sırtındaki çantadan ortalığa saçılan mermileri herhalde herkes gördü, dikkatinizi de çekmiştir. O çocuğun göz önünde, orta yerde böyle yani apaçık bir şekilde iki polisi şehit etmesi üzerine yani böyle tüylerim diken diken oldu. Çocuğun yaşını öğrenince on altı yaşındaki bir çocuk. Zaten geçen haftadan bu yana da bazı konularla ilgili kafamda bazı konuları biriktirmiştim. Bu konuya biraz eğildim ve dediğiniz gibi bu yayına denk gelmiş oldu. Biliyorsunuz on altı yaşında bir çocuk ve son dönemde radikalleştiği, sosyal medya üzerinden radikalleştiği, radikal sitelerle, radikal kişilerle irtibata geçip birazcık anne babasından uzakta, dedesinin yanında kaldığı ve bu şekilde kendi odasına kapandığı, dedesinin seksen beş yaşındaki dedesinin de çok böyle çocukla bir doğrudan yakın bir irtibatının olmadığı, çocuğun ne yaptığından haberdar olmadığı ama yani o gün işlediği cinayetin öncesinde tüfek temizlemek için aletler vesaireler aldığı, yani bir hazırlık yaptığı ama bu hazırlığın dahi etrafındaki kimse tarafından, ailesi tarafından hissedilmediği bir, fark edilmediği bir e, tabloyla karşı karşıyayız. E, ve bu çocuk on altı yaşında ve yaşıtları var. E, sosyal medyada da hem e, zaten bu önceden e, de eskiden de böyle olurdu, bu istişhad derler bunlar, hani e, kendilerini gidip patlatma, işte şehadete erme e, saldırısı anlamında e, kendisinin e, bir paylaşımı olduğunu, e, en azından hani yalanlanmadığını biliyoruz, bir görsel olarak çıktı karşımıza. Bu çocuğun bu yaştaki on altı yaşındaki liseli talebenin de gene yaşıtları tarafından farklı okullarda, işte Ümraniye'den bir çocuğun adı, şimdi onu da vermek istemiyorum burada ama arkadaşına açıktan destek çıktığını ve e, aynı fikirlerini savunduğunu görüyoruz. Yani e, bu Eren figürü e, İzmir'deki saldırının e, katil zanlısı olarak, bu saldırının şu anda şüphelisi olarak e, ortada duran Eren figürünü bir tarafa koyalım. Radikalleşmiş ama aniden radikalleşmiş. Yani kısa süre içerisinde e, bu radikalizm fikirlerine kapılmış. Öncesinde de bir e, karakter bunalım içerisinde de olan, yani yüzünü, simasını gördüğünüzde de zaten az çok hani fizyonomisiyle alakalı da hani bu çocuğun e, böyle uzun bir şey olmadığı, geçmişinin olmadığını bu, bu düşüncelerinde hemen fark ediyorsunuz. Eren'i bir tarafa koyalım. En son e, bir on altı yaşındaki bir gencin karıştığı. Hemen bunun karşı tarafına da bir başka olayı koyalım.
O da şu, geçtiğimiz galiba bir hafta kadar oldu veya belki geçmiş de olabilir. Biliyorsunuz Menteşe'de, Muğla'nın Menteşe ilçesinde bir belediye başkanının dedesinin evine Molotof kokteyli atılmıştı. Ve tabii herkes gerçekten şaşırdı. Allah Allah, belediye başkanının balkonuna nasıl Molotof kokteyli, nedir bunun anlamı, sebebi diye. Onunla ilgili aslında hafta sonu bir haber çıktı. Fakat bu birçok tartışmanın gölgesinde gö- gözden kaçtı. Çok ibretlik, çok ibretlik bir hikayesi var. Ee, o da şöyle, bu olayın şüphelisi de iki tane çocuk. Aslında dört kişi ama Molotof kokteyli atan çocuklar iki tane on altı yaşında, isimleri Mesutcan ve Yalçın e, isminde iki tane çocuk. Bunlar da çocuk. Peki bunlar bu e, Molotof işini nasıl alıyorlar? E, Londra'dan bir adam bu çocukları sosyal medyada buluyor e, ve o kişinin siparişi üzerine bu çocuklar bu işi yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Londra'daki adam, ismini de söyleyeyim çünkü onun da enteresan bir hikayesi, daha doğrusu enteresan bir geçmişi var. Orhan Karafoğlu isimli kişi e, Menteşe'de bir e, bir kişiden bir milyon lira alacağı olduğunu söylüyor. Bu mevzudan dolayı iki kişiye görev veriyor. Bu iki kişi gidip bu muhatabın e, evinin, e, sokağının videosunu çekiyor. E, Orhan Karafoğlu'na gönderiyor. Sonra Orhan Karafoğlu internetten, sosyal medyadan iki tane delikanlı buluyor. Çünkü işi kime yaptırırsa bu işin altından daha kolay nasıl kurtulacağını bildiği için e, bu iki tane delikanlıyı buluyor. Bu iki delikanlı işi hemen alıyor. Biraz da hani macera, belki kendileri için bir adrenalin oluyor, olacağını düşündükleri için bu iki genç ve e, onlara e, tarif ediyor, görüntüleri gösteriyor. Diyor ki şu balkona efendim şey atacaksınız, molotof atacaksınız. İşte molotofu da şöyle şöyle.
Bunları internet üzerinden yapıyorlar. İnternet üzerinden bu tarifler.
Aynen, aynen, aynen.
Sonra adrese gidiyorlar ama yanlış adrese atıyorlar, değil mi Mesut Bey?
Molotofu <laughs> Evet, yani işin garip tarafı e, burada çocuklar, e, bakın molotof için tarif ediyor adam, diyor ki siz biraz internetten bakın, oradan da hani nasıl yapıldığına bakarsınız.
Maalesef.
Çocuklar internetten molotof nasıl yapılıyor bakıyorlar. Sonra işte üstündeki tişört alıp yüzüne poşu olarak kapatıyor. Ama diyor ki çocuklar, ya zaten adamın bize vereceği beş bin önden, diyor ki sonradan yirmi bin daha veririm, yirmi otuz. Bize ver, bize vereceği beş bin, ya biz, biz bu beş bini harcamayalım, ne yapalım? beş tane kolonyayı gidip bir marketten çalalım. Ve gerçekten de gidip bir marketten beş tane kolonya çalıyorlar. Yani masraftan e, bu şekilde kendilerince tasarruf etmiş oluyorlar. Sonra bu, bu kolonyaları işte hazırlayıp gidip bir balkona atıyorlar. Fakat işin garibi şu, işin hani trajikomik tarafı da şu, gidip iki numara yerine dört numaraya atıyorlar, yanlış balkona atıyorlar. Dolayısıyla çocuklar aldıkları siparişi yanlış bir hedefe e, isabet ettirmiş oluyorlar ve böyle bir acıklı, e, trajikomik bir durumla karşı karşıya kalıyoruz.
Şimdi Şimdi süremizi de kullanmak adına e, Necdet Bey, Adem Yavuz Arslan ve Doğan Ertuğrul'dan da bu konuda hani başta yaptığımız o çerçevelemenin içerisinden değerlendirme alacağız.
Evet.
Şimdi eskiden suçu böyle hani yaşı küçük insanlara atmak vardı ama bugün Türkiye'deki bu yaşanan hadiseler, üçüncü olayı da siz işaret ettiniz. O savcı, yanında çalıştığı savcıyı öldürme meselesi. Şimdi bu üç hadiseyi ve benzerlerini, çünkü bir örnek olması açısından bunları söyledik. Benzerlerini de göz önünde bulundurduğumuzda, yani Türkiye'deki bu sosyolojik atmosfer, siyasal iklim şartlarına baktığımızda ergen dediğimiz on dört, on beş, on altı, on yedi yaşlarındaki gençlerin büyük bir tehlikeyle e, ve uluslararası anlamda da bir e, terörize edilme, farklı amaçlar için kullanılma konusunda e, açık hale geldiklerini görüyoruz. Zeminin buna oturduğunu görüyoruz ve bu çok büyük bir tehlike, aileleri de endişelendiren büyük bir tehlike. Şimdi bu, bu çerçeveden sizin değerlendirmenizi alırsam sonrasında e, Doğan Ertuğrul ve Adem Yavuz Arslan'dan da bir tespit isteyeceğim.
Evet Bedrettin Bey, bu iki uçtaki iki örneğe baktığımızda aslında basına yansımayan çok sayıda benzer ve on dört, on beş, on altı yaşlıların karıştığı Ahmet Minguzzi cinayeti dahil çok sayıda olay da var. Fakat biz aslında şunu görüyoruz. Gençlerin, yani gelecekten az önce Doğan Bey'in de söylediği, Adem Bey'in de küçük bir parantez açtığı, yani gelecekten umudu kalmayan, bir türlü artık kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı diyen gençlerin, E, bu gençleri artık on üç on dört yaşta mı başlatabiliriz biz? E, bu çocukların, bu çocuk yaştaki e, bu evlatların e, aslında e, yani iki uç arasında bir tarafta e, kimin yönlendirdiği belli olmayan bir radikalizme savrulduğunu, dindarlığı seçen gençlerin, evlatların, evlatlarımızın, dindarlığı seçmek isteyen evlatlarımızın bir başka tarafa savrulduğunu ama öbür taraftan da daha farklı bir tarafı tercih eden, yönelim olan gençlerimizin de mafya, işte diğer Daltonlar çetesi gibi değişik suç örgütlerinin kullandığı bir hedef kitleye dönüştüğünü görüyoruz. Şu anda ekranda da görüyorsunuz, çok korkunç olan da bu. Yani milyonlarca ailede, aile tehlikede derken aslında bunu kastediyorum. Ee, iki bin yirmi ile iki bin yirmi dört, yani beş yıllık bir istatistiği karşılaştırdığımızda e, bu suça karışan, hani suça sürüklenen, suça karışan çocukların oranında tam tamına e, iki kat e, şeklinde bir o, toplamda mağdurlarla birlikte iki kat şeklinde bir e, oransal olarak değişim olduğunu görüyoruz. Suça karışan çocukların da bakın yüz on binden nasıl e, yüz seksen bine çıktığını çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. E, TÜİK, bunlar TÜİK verileri bu arada.
Ve topla, e, mağdur olan çocuklardaki artışın daha az olduğunu ama suça sürüklenen, yani suç işleyen bir şekilde e, karakola, güvenlik kuvvetlerine teslim olan, ifa, teslim edilen, ifade veren çocukların sayısında son beş yılda nasıl bir artış olduğunu görüyoruz. Bir detay daha vereyim ki bu da bence çocukların aslında bir e, hani çocuklara bu noktada iyiliği, güzelliği onların anlatabil, onların anlayabileceği, onların e, benimseyebileceği bir lisanla, bir üslupla, bir yaklaşımla verebilecek e, çevrede, hani etraflarında bir e, şey olmadığı için bunları gösterecek bir hani ne deriz biz e, salih daire olmadığı için çocuklar çok büyük bir savunmasızlıkla maalesef çok e, karşı karşıyalar, çok büyük tehlikelerin tam da göbeğinde duruyorlar. Ve şuradaki şu istatistiğe baktığımızda e, çocukların bakın yüzde kırkı yaralamadan dolayı e, gelmiş ifade vermişler. Suça sürüklenen çocuklar da yüzde kırkı birbirine işte bıçak çekmiş, efendim şiddet uygulamış, birbirini dövmüş, daha sonra belki başka bir şekilde öldürmüş, bir araya gelerek birisini sıkıştırıp ona şiddet uygulamış ve yüzde kırkı yaralama, yüzde on altısı hırsızlık, yüzde sekizi de sadece uyuşturucu. Bakın biz uyuşturucunun ne kadar büyük bir tehlike olduğunu hep konuşuyoruz, hep söylüyoruz. Hani gençler uyuşturucu batağında diyoruz. Evet, bu doğru ama uyuşturucudan çok daha önemli istatistiklere yansımış gençler arasında şiddet, birbirini yaralama, küçük küçük çetecikler oluşturup birbirlerine e, zayıf gördüklerine e, şiddet uygulayıp onlara e, öldürmeye varan fiillere, eylemlere girme gibi e, yani onların geleceklerini çalan, e, onların geleceklerini karartan eylemlere girdiğini görüyoruz. Zaten e, hani bu dosyayı hazırlarken de şunu demiştim: bir ülke gençlerini kaybediyorsa geleceğini e, nasıl e, geleceğini otomatikman kaybeder? Nasıl bu geleceğe, nasıl böyle bir gençlikle, kaybedilmiş bir gençlikle bir ülkenin geleceği oluşabilir, şekillenebilir? E, gerçekten çok iç acıtıcı, çok can yakıcı e, verilerle karşılaştım. Siz de bu programa davet ederek bu gerçekleri, bu verileri en azından e, kamuoyuyla paylaşma imkanı vermiş oldunuz. Teşekkür ediyorum Bedrettin Bey.
Necdet Çelik, biz çok çok teşekkür ederiz. Emeğine, yüreğine sağlık. Sonuç itibariyle e, geçtiğimiz hafta pazartesi, bu hafta pazartesi, yani geçtiğimiz hafta demeyelim, pazartesi hafta başında e, eş zamanlı olarak işte Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda yaşanan tartışmalara odaklanan bir e, medya, gazeteciler, yayıncılar, siyasetçiler, bütün bunları tartıştık. Ama eş zamanlı olarak İzmir'de yaşanan hadise e, ve hadisenin arka planı e, hak ettiği ölçüde Türkiye kamuoyunda tartışıldı mı, konuşulmadı mı Buna bir bakış açısı getirildi mi getirilmedi mi? Bu aslında bu fotoğrafı net bir biçimde ortaya koydu. Türkiye'yi de bekleyen en önemli tehlikelerden birisi. Adem Yavuz Aslan, şimdi buradan baktığında e, yani işte gençler Türkiye'de siyasetin her türlü kirli ilişkiye, kirli bir zeminde yürüdüğü, sosyolojinin bu kadar yozlaştığı, ekonominin bu kadar dibe vurduğu bir ortamda e, çocukların, gençlerin e, hali e, bu. E, bu da kimsenin pek de dert ettiği bir durum değil anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla maalesef. Ve acı e, gerçek e, ağır bedellerle ortaya çıkmaya devam ediyor. Senin bu konudaki tespitini alabilir miyiz?
Ya aslında e, az önceki konuya bağlayabiliriz. Hani Özgür Özel ne yapmalı meselesinde ya bir slogan olarak da çok e, önemli bir konu. Liyakat mülakat meselesi. Şimdi kendini liseli ya da üniversiteli öğrenci olduğunu varsay ve ne yapabilirsin? Eğer A K P'li ya da M H P'li elitlerin çocukları değilsen sana hayat yok zaten. Yani sen dirsek çürütüp okullara girmeye çalışırsın. Adamlar sahte me-, lise mezuniyet diplomasından başlamak üzere soruların verilmesi ve hatta artık üniversiteye gitme ihtiyacı bile hissetmiyorlar. Sahte diplomalar geliyor. Sınavlarda eşit bir yarış mümkün değil. Sen sınavdan istersen Türkiye derecesi yap, mülakatta eleniyorsun. Liyakatın var ama mülakatta sadece A K P'lerin ve M H P'lerin, elitlerin çocukları geliyor. Şimdi böyle bir realitenin olduğu bir ortamda nüfus genç ve potansiyeli yüksek olan insanlar. Bu insanlar ne yapıyor? Bir, önlerinde rol model kalmadı. Türkiye'de Erdoğan rejiminin bilinçli bir şekilde televizyon dizileri, sosyal medya, e, paylaşımları, düşünsenize Hakan Fidan bile, hani Özgür Özel doğru bir şey söylüyor. TikTok Hakan, yani sosyal medya paylaşımlarında rol model olacak olan adam kendisini Polat Alemdar gibi bir pozisyona sokuyor. Şimdi Türkiye'de yaşayan bir ortaokul, lise öğrencisinin, bir ergenin, teenager'ın kendine örnek alacağı kaç kişi var ve kimi örnek alabilir? Ben bu konuda çok derin bir kriz olduğu görüşündeyim. Türkiye'de çok ciddi derin bir sosyolojik kriz var şu anda ve dizilerde, televizyon dizilerinde, gez-, filmlerde, propaganda aygıtlarında Erdoğan rejiminin vuran, kıran, kolay yoldan zengin olan tiplemeler var. Şu anda Türkiye'nin her yerinde, her yerinde bakın sadece Alaaddin Çakıcı Türkiye'nin bütün mafya örgütlerine kayyum olarak atanmadı. Onun bölgesel, il bazında, ilçe bazında mafya ayakları var. Ve şu anda gençler kariyer olarak ya da hedef olarak kendilerine bir şekilde bu mafya örgütlerine, e, adım atmak, oraya kapağı atmak olarak görüyor. Ve burada maalesef çok daha derin bir krizin içerisinde Türkiye. Yani C H P'yi konuşmaktan bunlara bakamıyoruz ya da ne bileyim Erdoğan'ın bu tip hamleleri ustaca gündemi manipüle ettiği için asıl konuşulması gerekeni konuşamıyoruz. Bakın son bir hafta on gün içerisinde on dört on beş yaşında, on altı yaşında kaç tane genç kız vahşice öldürüldü.
Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşandı bir tanesi. Bunları konuşamıyoruz bile. Çünkü Erdoğan bunların konuşulmasına ortam bırakmıyor, imkan bırakmıyor. Bunun sayısız örnekleri var ve maalesef yani keşke e, bu politik gündemlerin e, dışına çıkabilsek ve asıl bu konulara yoğunlaşabilsek.
Evet.
Ben Türkiye'de çok derin bir kriz olduğu fikrindeyim ve bu rol model kalmaması, liyakatın tamamen anlamsızlaştırılması sebebiyle sosyolojinin de çok ciddi bozulduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi programımızın sonuna da yaklaşıyoruz. Doğan Ertuğrul'dan şöyle bir şey istirham etsek biz. Bu Açık Görüş programında isteriz ki toplumun her kesiminden farklı farklı isimleri zaman zaman ağırlayalım ve burada onların sesi soluğu olalım. İmkanlarımız ölçüsünde bunu yapmaya çalışacağız. Ekranlarımız o anlamda e, her kesime açık. Şimdi Doğan Ertuğrul gazeteci kimliğiyle beraber bugün bu az önceki gençlerin yaşadıkları o atmosferi göz önünde bulundurarak programın başında da konuştuğumuz siyasal atmosferi, Türkiye'deki yaşanan hadiseleri göz önünde bulundurarak, yani e, mesela milliyetçi muhafazakar bir kesimin bu konularda e, siyasetçisinin, o anlamda bu siyasi partilere gönül veren seçmenlerinin ya da bu anlamdaki kitlenin bu, bu yaşanan hadise üzerine neler söylemesi gerekirdi? Sizce neler söylemeli? Bu, bu, bu hadiseleri nasıl, e, bu hadiseler karşısında nasıl bir çağrı yapmalı ve çözüm arayışına girmeli? E, bu konuda hani böyle bir değerlendirmeyle, hani yapay zekaya yapıyoruz ya biz, şöyle şöyle olsa bu konuda ne dersin diye. Yani bu, bu, bu anlamda biraz böyle toplumsal kesimlerin o dinamiklerini de bildiğiniz için sinir uçlarına da dokunan hangi mesajlar çıkar buradan? Birkaç cümleyle sizin de bu konuda değerlendirmenizi alıp bu haftayı noktalayalım.
Teşekkür ederim ama mesaj vermek e, değil. E, ne haddim ne de e, mesaj verecek bir konumdayım. Sadece şunu söyleyebilirim. Adem'in biraz önce söylediği yerde hani çok e, bilmemiz gereken bir şey vardı. Kadın cinayetleri politiktir. Bu politikanın konusudur. Cinayetlerin kendisi politiktir. Gençler e, politikanın ana konusudur zaten. Yani keşke politikadan çıksak değil, politikanın temel konusu gençler olmalı. Eğitim başta olmak üzere. Demin şeyi konuştuk, yani üniversite gençliğinden başlamak üzere çok büyük bir memnuniyetsizlik var. Gelecek kaygısı var. Ama bunun dışındaki alanda da e, bu kadar ağır ekonomik, siyasal, e, yargısal krizlerin yaşandığı, açlığın, sefaletin olduğu bir yerde e, Adem yine söyledi, mafya bir itibar vesilesi haline geliyor. E, ve gençler e, mafya dizileriyle, mafyanın kendisiyle sadece dizileriyle değil, rol modeller benimsiyorlar. Çünkü ülkedeki hukuksuzluk, açlık ve sefalet e, gençleri buna yönlendiriyor. Önceki gün bir tane video gördüm Diyarbakır'dan muhtemelen. E, sokak röportajı yapıyorlar. E, Türkiye ekonomisi büyümüş, makro dengeler büyümüş filan diye. Başında simit taşıyan bir çocuk, küçücük bir çocuk on on iki yaştan nerede? Ülke ekonomisi büyüdüyse ben niye başımda simit taşıyorum diyor. Ülkenin durumu bu. Gerçekten bu. Bu e, Biraz önceki konuştuğumuz Necdet Bey'in söz ettiği örneklerde bir iki şeye dikkat çekmek isterim. Bir, İzmir'deki cinayet muhtemelen bir gençlik hikayesinden ibaret olmayabilir. En azından iktidar ona gençlik e, cinayeti dışına bir e, anlam da yükleyecek gibi bir şey var. E, haber var, e, rivayetler var, işaretler var daha doğrusu. E, bu milli birliğimize yönelik saldırı falan gibi Bahçeli bile topa girdi. Diğer beraber yanında çalıştığı insanı öldürdü denilen, eğer yanlış anlamadıysam, mekan sahibi bir savcıyı öldürdü. Bir savcı mekan sahibi bu ülkede. Yani dahası var mı? Bir savcının nasıl mekanı olur? İşletmesi var, ocak, ocakbaşı var. Allah bilir daha neleri var o savcının. Ve yanında çalıştı dediğimiz insan zaten sabıkalı. Savcının mekanında sabıkası olan birisi çalışıyor. Ve arada daha önce darp ve tartışmalar falan filan yaşanıyor. Yani böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Minguzzi hikayesi anlatıldı. Biraz önce geçti. Gençler bu Türkiye muhalefetinin, iktidarının, Türkiye'deki herkesin en temel sorunu olmak zorunda. Politik olarak önceliği olmak zorunda. Ama temelde şeyi görmek belki e, yol gösterici olabilir. A K P'li diye bilinen ailelerin çocuklarının rejimden koptukları ve e, onların dahil, dahil bu çok önemli çünkü bir sonraki kuşak daha fazla özgürlük aradıkları, tabii ki refah aradıkları, yani o pastadan payını alamayanlar, babaları tarafından sebeplendirilenler ya da pudra şekeriyle beslenenlerden söz etmiyorum. Çok geniş kitlelerden söz ediyoruz. Muhafazakar ailelerin artık daha seküler partilere, daha seküler yaşamlara, hayatlara ki bence iyi ki e, yöneliyorlar. O nedenle Türkiye siyasetinin de, Türkiye'nin kamuoyunun da, medyasının da öncelikli sorunu olması e, gerekli olan bir mesele. Bir iki hikayeden ibaret olmadığı çok belli. E, en temel mesele, yani nasıl atlıyoruz? Geçen yıl konuştuğumuz bir meseleydi. Çocuklar, ilkokul çocukları okul tuvaletlerinde sabun bulamıyorlar. Sabun. Siz bu çocuklardan ne bekliyorsunuz? Bu eğitimden ne bekliyorsunuz? Bu ülkeden ne bekliyorsunuz? Belediye e, temizlik yapması için geçen yıl Mansur Yavaş söylemişti, hatırlıyorum. Ekiplerimizi gönderdik, temizlik yapılamıyor okullarda diyor. Bırakın gidin diye talimat geldi il başkan şeyden, e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden filan diyor. Bu kadar ağır ve bu kadar öncelikli bir sorunken bu sorunların hiçbirisi yokmuş gibi davranmamızı istiyor iktidar. Çünkü bu sorun alanları konuşulmasına gerçekten Gürsel Tekin konuşalım istiyor. E, kayyım konuşalım istiyor. Bu ne kadar önemli bir mevzu olduğu belli ama E, muhalefetin de, toplumsal muhalefetin de, hepimizin de öncelikli e, şeyi, görevi gençler başta olmak üzere, çocuklar başta olmak üzere, onların eğitimleri başta olmak üzere, onlara dair bir gündem oluşturabilmek, kamuoyu oluşturabilmek olmalı kesinlikle.